Benan Bey, porselen mi yoksa seramik bardak mı tercih edilmeli?
Kalite olarak tartışmasız porselen bardak tercih edilmelidir. Tabi bu seramik bardak çok kötü anlamına da gelmiyor. Zira biz vakti zamanında çok fazla seramik bardağa çalışma yaptık. Ancak o dönemde ya porselen bardak bulmak pek mümkün değildi ya da porselen bardak çok pahalıydı. Şu anda burada 3 tane bardak modeli bulunuyor. Bu kaliteli porselen bardak, bu porselen bardağa benzeyen seramik bardak, bu da kalitesi nispeten düşük diyebileceğimiz seramik bardak. Porselen bardağı seramik bardağa oranla biraz hacimli ve sorunsuz görünümünden ayırt etmek mümkün. Biz sihirlibardak.com ve kupabaski.com'da bazı modellerde seramik bardağa da baskı gerçekleştiriyoruz. Ancak bunun nedeni ya o bardağın porselen versiyonunun olmaması ya da kayda değer oranında fiyat farkı olmasından kaynaklanıyor. 60 civarı çeşit bardak modeliniz için kupabaski.com ve sihirlibardak.com e-ticaret sitelerimizi ziyaret edebilirsiniz.